Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana ilimizin Nisan 2022 itibariyle namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her ay paylaştığımız güncel Adana namaz vakit programlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ekranda Adana hakkında bazı bilgileri takip edebiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Nisan 2022 Adana namaz vakit programı 1 Nisan'dan 30 Nisan'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine erişim sağlayabiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.